Aman Gorfo, bırak peşimi buraya kadar. Hemen dünyaya dönmem gerek. Yapmam gereken önemli şeyler var.
Şoker, Şoker yalvarırım beni de götür.
Olmaz. Bir de seninle uğraşamam.
Ne istersen yaparım, sana hiç sorun olmaz.
Olmaz dedim Gorfo. Israr etme. Eyvah. Kulina.
Dur, şimdi seni kurtaracağım.
Ay, ay, ay canım benim. Sen de nereden çıktın bir tanem? Oh, oh, oh. Ne şeker şeysin sen. Gel bakayım, gel. Ne güzel şeysin. Ha? Güzelim, tatlım, güzelim.
Sana gününü göstereceğim Gorfo.
Ben bakarım. Buyurun.
<laughs> Ay biraz alışveriş yaptık da.
Ne gerek vardı kızım bu kadar şeye?
Ben de söyledim. Tam 2000 YTL harcadı. İnanabiliyor musun? Şaka gibi ya.
Aa Özgeciğim ne kadar ayıp. Kardeşlerin ne kadar mutlu oldular baksana.
Bu güzel oyuncaklar için teşekkür ettiniz mi bakalım? Hı?
Hayır, çünkü kendisine uygun görüyorsa onu aldı. Bize fikrimizi bile sormadı.
Emre ne kadar ayıp.
Ama öyle. Sizce ben çıngırak oynayacak yaşı çoktan geçmedim mi?
Aa karışmış olacak.
Ben gerçek hayvanları severim. Oyuncak hayvanlardan nefret ederim.
Aa, ay, ya, <laughs> gerçeğini de alırız Yağmurcuğum.
Ne şeker şeysin canım benim. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız ya?
Benim bu köpeğin gözüm bir yerden ısırıyor ama nerede?
İsmi Minnoş olsun. Hayır, o kedi ismi. Bence Boncuk olsun. O da kedi ismi. Hiç de değil.
Bari şu yeleği çıkarın.
Beğenmedin mi? Değiştirsek mi acaba? Bu da olmadı değil mi? Yok yok olmadı. Bu çok güzel oldu.
İnanmıyorum ya. Maymun olduk bunların elinde. Seni var ya Gorfo seni.
Of, of. Ne yapsam yaranamıyorum. Olacak şey değil.
Çocuk onlar, takmayın kafanıza.
Çocuklar karnınız acıkmıştır. Çok güzel cevizli kek yaptım. Getirin de yiyiverin. <laughs>
Ben 3 dilim yerim.
Üzülmeyin, ben onlarla konuşurum şimdi.
O kadar para harcadın, gördün mü gününü?
Şımarık şeyler ne olacak? Göstereceğim ama onlara günlerini.
Ay çok güzelsin, çok tatlısın sen. Çok çok çok. Oo, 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 oo.
Ay,
Oo,
Barbie. Aman.
Ya ver.
Ah, of.
Çok
Daraldım ya.
Ya, bırak ver.
Ah. Yeter be.
Gel gel gel.
Yeter.
Beni de götür Şoker.
Şoker mi?
Şoker.
Şoker.
Şoker beni de götür Şoker.
Var ya seni.
Şoker dur gitme. Lütfen beni de götür.
Amma da komiksin ha.
Amma da komiksin ha.
Bir de annem şiir falan yok demişti. Demek kandırmış beni.